Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle fırında balık tarifi paylaşacağım. Çok güzel oldu, gördüğünüz gibi yumuşacık, tadı çok güzel, umarım beğenirsiniz, çok lezzetli oldu. Şimdi balık için sosumuzu yapmaya geçelim arkadaşlar. üç ya da dört diş sarımsak, onları ezelim güzelce. dört beş kaşık sıvı yağımızı da alalım. Şimdi baharatlarımızı ekleyelim arkadaşlar. İstediğiniz baharat çeşitlerinden hepsinden kullanabilirsiniz. Bir kaşık tereyağımızı da ilave edelim. Bu tarifimizde sarımsak çok güzel bir tat veriyor. Bir yemek kaşığı biber ve domates salçamızdan da ekleyelim karışık. Sosumuzu güzelce karıştıralım. Sosumuzun üzerine bir tane limon da sıkalım. Limonu yerken üzerine sıkarız diye sosa katmamazlık yapmayın. Sosa çok güzel bir tat veriyor. Sosumuzu güzelce karıştıralım. Özenle balıklarımıza sosumuzu ilave edelim, üzerlerine güzel güzel sürelim. Şimdi sosladığımız yüzlerini altına getirerek tekrar öbür yüzlerini de soslayalım. Aynı işlemi bütün balıklarda uygulayalım. Bu sosumuzu sunumlarınızda dip sos olarak da kullanabilirsiniz, meze olarak da kullanabilirsiniz.
İri iri doğradığımız soğanları da tepsimize yerleştirelim arkadaşlar. Soğanlarımızı iri iri doğramaya özen gösterelim lütfen. İnce doğrarsak onlar her an yanabilirler fırının içerisinde. İsteğe bağlı patates de ilave edebilirsiniz. İsterseniz havuç da ilave edebilirsiniz. Havuçlu da çok güzel oluyor. Kalan sosumuzu soğanları tamamen kapatacak şekilde üstlerine sürelim. Son olarak kekik ve biberiyelerimizi de üzerine ekleyelim. Pişirmemiz balıklarımızın büyüklüğüne bağlıdır. Eğer balıklarınız çok büyükse iki yüz derecede pişirebilirsiniz. Küçüklerse yüz seksende de güzelce pişiyor. Bu tarifi denediğinizde çok memnun olacaksınız. Çok güzel bir tarif. Denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.